Hepinize merhaba arkadaşlar, ben XARION. Bugün sizlerle çok büyük bir kasa açılışı yapıyoruz. Tam tamına beş bin dolarlık bir kasa açılışı olacak. C S G O Cases sitesindeyiz. Yanımda ekip var yine her zamanki gibi. Miraç ve Fırat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O zaman
En iyi Counter Strike skinlerini mi istiyorsun? C S G O Cases nokta com'a göz atın. Şansını dene, kasaları aç ve hayalindeki silahları kazan. Referans kodunu kullan ve ücretsiz otuz Türk Lirası kazan. C S G O Cases nokta com.
beş bin dolar bakiyemiz var. Türk lirası karşılığı da arkadaşlar yaklaşık yüz doksan iki bin yüz on dört T L yapıyor. Sence dolar üzerinden mi oynayayım yoksa Türk lirası üzerinden mi? T L mi oynayayım? Tamam abi. Türk lirası, Türk lirası hesabı yapmak daha kolay oluyor kanka. Şimdi hangi kasadan başlayayım? Var mı içinizde doğan güzel bir kasa? Aslında Counter Strike'ın kendi kasalarından açsak mı ya? Küçükten büyüğe doğru. O zaman kardeşim ben şu en üstteki, bak şu çok gizli kasa, az önce Fırat bunu biz ismini söyledi. Bu benim bir hoşuma gitti. O zaman beş tane açıyorum. Hazır mısınız? Çok gizli. Ben buradan ne istiyorum kanka biliyor musun? Üf oğlum bu ne lan? Hepsi kırmızı bunların. Ama kırmızı olup da kötü olanlar da var. Neyse. Basıyorum beş tane. bin beş yüz T L. Okey miyiz? Yapıştırdım kanka. Şimdi bin beş yüz basmıştık değil mi? Bakalım ne kadar karımız, ne kadar zararımız. Profit verdi kanka. Yatırdığımı şu an bana geri verdi. Yani pek bir zararımız da olmadı, karımız da olmadı buradan. Satsam mı? Neyse dur, satıp bir daha açacağım. Profit verdi sonuçta. Kasayı yatırdığımızı bize geri verdi. Oo Medusa. Aa durmadı lan Medusa da. Oğlum yüz bin liralık item Medusa. iki bin üç yüz lira bak. Şu an kârdayız kanka bu kasada. Bir tane daha açacağım kanka aynısından. Bu kasa çok gizli mizli diyor da iyi kazandırıyor ha bu arada. Aa bende vardı bu. Eskiden.
Kasada değil.
Ha bin dört yüz bak şu an bizi zarara soktu. Neyse satalım. Kasaya dön. Aslında kullanıcı kasaları bölümü de var kanka. Burada siz kasa oluştursanız, açsam ben falan. Şöyle çok abartı olmayan güzel bir kasalar oluştursanız. Bir denesenize kasa oluşturmayı. Linkini bana atın deneyeyim kanka. Bak Cases Ultra Knife diyor kanka. Bu kasa bizi zarara sokar mı acaba? iki bin iki yüz liralık bir kasa. Bir tane açacağım ya.
Kanka burada şu silah hariç geri kalan hepsi kar gel. Ay oğlum Butterfly Fate gelecek sandım ilk başta. Yani şu an bizi kâra soktu. Bu eldiven kalsın. Bir tane daha deneyeceğim. Bu kasa pek zarara sokacak bir kasa gibi durmuyor. Bak yine kârdayız. Yine eldiven geldi.
Şey gözüküyor mu
Gözüküyor kanka, o kadar açıyoruz. <laughs> Normal. Aa bak bu sefer batırdı kanka.
Ben nasıl kasa oluştu?
Kankam burada e, kullanıcı kasalar kısmında bir kasa oluşturun yazıyor bak. Buraya bir kasa oluştur yazıyorsun. Adını yazıyorsun. Görüntüsünü seçiyorsun. Ondan sonra burada kasa içeriğini seçiyorsun. En altta da oranları da belirleyip kasayı oluşturuyorsun. Yani güzel bir kasa oluşturursan büyük ihtimal insanlar da açar yani. Neden açmasın? Bu kasa oluştururken A W P kasası açalım mı? Burada tabii ki hedefimiz kanka şu kırmızılar. Kırmızılar gelirse Dragon Lore, Wagner zaten onlar hayal. Medusa, The Prince. beş tane açtım. Bu kasaya da ne kadar ödedik tahmini? dokuz yüz küsür lira ödedik ki hepsi mor, mor mavi karışık geldi. dokuz yüz küsür ödedik. dört yüz otuz lira verdi bu kasa. Beni A W P kasası hep genelde zarara sokuyor. O yüzden ben A W P kasası açmayacağım.
Açılıştan itibaren yüzde ne demek oluyor? Bir kasayı açtığına bedava.
ikiye çek kanka onu. Şimdi Miraç var mı aklında bir kasa? Bıçak kasasından devam edelim mi? Ne diyorsunuz? Yüksek biraz ama
Bıçaktan iki tane
on beş bin üç yüz liraya verdik kanka şu an. Bakalım bize karı ne kadar olacak. Kötü. on beş bin verdik. Büyük ihtimal on, on üç bin geri ödemesi oldu aslında. Güzel. Bunları satmayayım. A- Upgrade'e basarız bunları. O zaman kanka sen iki dedin, ben dört diyorum. otuz bin T L'ye bastık. Çok yüksek bastık ama gelen bıçaklar güzel. Ay oğlum Karambit Marble Fade geçti. Neyse otuz bastık, yirmi dokuz verdi kanka. Bu profit gibi bir şey oldu. Bin, yani bir sekiz yüz bin lira falan bir zarara soktu ama o, o da çok önemli değil. Hepsi şey gelmiş, tırnak makası gelmiş. Navaja. <laughs> Bir otuz bin daha açıyorum. Kasayı sattım. Norman Knife, Buvi. Yani yirmi beş bu zarara soktu. Bunu satalım. Biz şuradan acilen çıkalım. Bu kasa bizi zarara sokacak. Fırat sen ne yaptın? Kurdun mu kasa?
Kasa kurmaya çalışıyorum.
Raki. Raki kasası varmış kanka. Ben bundan acil bir tane alsarım.
Raki kasasından ne geldi? Glock Vagu'ya geldi. En kötünün ikincisi. dokuz yüz altmış verdik. üç yüz otuz dokuz verdi. <clears throat> Şimdi kasalar, siz kasa oluştururken ben de şuradan bir upgrade denesem mi ya? Fırat Stiletto Knife senin sevdiğin. Denedim.
Nasıl geldi?
Aa yandı kanka. yedi bin yedi yüz liralık bıçak yandı. <laughs> Kanka oluşturduğun kasa aşağıda oranları belirledikten sonra sana söylüyor kasanın fiyatını. Ama maksimum on dokuz bin liralık falan oluşturabiliyorsun. Ama siz yine de çok abartıya çıkmayın da. Maşallah kanka. Acı biraz oğlum bize de.
Ben skinleri seçemedim ya. Seçemedim derken istediğim skinleri bulamadım. Yukarıdan filtreliyorum. Çalışmıyor filtre yani. Aşağı filtreler değişik.
Allah Allah. Güzel.
Yenileyim zaten.
İlk profitim tuttu. Skeleton Knife. iki x'ten vermez. iki x'ten A W P çekebiliriz aslında. A W P'yi A W P ile değiştireceğiz. Yandı. Ah be, ucunda yandı biliyor musunuz? <laughs> Oluşturdunuz mu kanka kasa? yüz elli dokuz bin civarı falan kaldı çünkü. Azıcık da sizin kasalardan oynayalım. Arkadaşlar bu arada, e, siteye girdikten sonra şu promosyon kodu, e, referans kodu kısmından XARION kodunu yazarak bir dolar ücretsiz, e, referans kodunuzu alabilirsiniz. Yaklaşık bir dolar veriyor. bir dolar da otuz sekiz buçuk liraya falan denk geliyor. otuz sekiz buçuk liraya kasalar açıp katlayabilirsiniz. Burada on dört liralık, otuz, otuz dört lira, otuz sekiz liraya kasalar var, on sekiz liraya. Yani ne bileyim, bakarsınız içinden güzel bir şey tutturursanız kasayı katlayıp tekrar yükseltip güzel itemler çekme imkanınız olabilir. Bakalım biz otuz liraya açtık. Buradan bize ne çıktı? Yani otuz liraya açtık. otuz sekiz lira seksen bir kuruş verdi. sekiz lira falan bir karı oldu. Bu şekilde kasalarınızı yükseltebilirsiniz. Çıkan itemleri bu şekilde buradan kasanın kendi içerisinde bulunan upgrade özelliğiyle mesela yüzde altmış şansla bu şekilde yükseltip güzel itemler çekebilirsiniz. Ve benim sitede beğendiğim bir özellik daha var. Bu dükkan bölümünde kendi bakiyeniz ne kadarsa işte bakiyenize göre herhangi bir şekilde ne bileyim bıçağınızı yazıp güzel şeyler çekebilirsiniz. Aa, aşk kasası varmış bir tane. Açayım mı aşk kasası? Gruba özel. üç tane açıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Aa. Ay. Good Knife Slaughter'ın hemen yanında durdu kanka. Yani biz kasaya kaça açmıştık? üç yüz otuza açtık, üç yüz kırka açtık, üç yüz doksan sekiz T L ödemesi oldu. Buradan bir elli, elli elli beş lira kâra soktu arkadaşlar bizi kasa. Yani sitede girip kârsız çıkmanız neredeyse zor. Bu da bilginiz olsun. Biz şimdi birazcık upgrade yapacağımız için zarara girebiliriz. Ama upgrade de işte bu işin tehlikeli kısmı ama güzel kısmı.
Şey galiba. Şey,
Ayarlasın kanka. Yandı mesela. Bu şekilde şansınızı deneyip kaybetme ihtimaliniz de var. Siz iki x'ten, beş x'ten, on x'ten oynamayın. bir buçuktan, bir buçuktan güzel güzel katlayabilirsiniz belki arkadaşlar. Operasyon kasası. Bu gerçek Counter Strike'ın içindekilerin oranları mı var acaba? Büyük ihtimal öyle. Counter Strike'daki Counter Strike'daki operasyon kasasının içerisindeki oranlarla kasa oluşturmuşlar. Deneyelim. C S'de açsaydık bakalım şansımız ne olacaktı. Nova geldi. <laughs> O yüzden C S'de kasa aç. Oo, iyi de parası var ha Nova'nın. iki yüz kırk altı lira. Ha şu. Oo, çok renkli bir kasa. Kanka benim amacım her zaman kardeşim Butterfly'dır. Butterfly boka banmış olsun, ben Butterfly'cıyım. Ama buradan
Bir tane açtım, bir tane açtım. Bak gel.
iki tane açtım. Butterfly'ı aldım kanka. Envanterimde sallıyorum şu an. Aa, geçti. Şimdi üç yüz elli yedi T L geldi. Biz ne kadar açtık? yedi yüz. Yarı yarıya nereden baksan bir zarar.
Kaç para orada istiyorsun?
Kanka kafana göre çok abartı olmasın. Ah be, geliyordu. İki bıçağın arasında kaldı. Kasayı oluşturdun mu? on üç dakika oldu videomuz. Artık bir oluştur kanka. Yani on beş dakika oldu.
otuz iki bin lira kanka.
Aa, direkt Marble Fade kasası varmış. otuz iki bin lira mı?
Evet.
Kanka ma- maksimum maksimum on dokuz bin dedim ya sana.
Tamam.
Ay. Ben bu Marble Fade'den beş tane açar, içinden bir tane bıçak çıkartırım kanka. İnanıyor musunuz bana? Gördün mü nerede durdu? <laughs> Şu şurada şuradan geçti kanka. Mamma Mia kasasıymış.
O zaman Fırat bize kasa oluşturana kadar kanka ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bıçak kasasından üç tane açıyorum. yüz bin lira civarı bir bıçak çıkardım şu an buradan. Dursaydı çıkartmıştım bu arada. Yine çok yakın geçti. Bu bıçaklar kalsın. Ben bu bıçakları upgrade'e basacağım. Bak upgrade'den nasıl kanka sıfırdan Dragon Lore'a yükseliş yapıyorum. Ne yapmaya? Kasa savaşı burada yok. Olsaydı kasa savaşında biliyorsun yani. İçinden geçerdim kanka.
Kanka galiba bu ya. beş bin sekiz. Çok düşük ihtimal ya.
Bir şey olmaz.
Trade diyor.
Al yüzde kırk beş ihtimalle bıçağımı eldivene yükselttim kanka şu an. Ve geldi. Evet. Nereden baksan dokuz bin lira arası bir kar ettik. Geldi geldi. Huntsman Doppler. yüzde kırk dört. yüzde kırk dört değil de şunu yüzde kırk beşin üstüne çıkardık mı bu bıçak benim kanka, iyi izle. Geldi. Ay, tersine yapacaktım bu arada biliyor musun? Yandı. beş x denesem mi lan? Gelme ihtimali var mı sizce?
Açma açma.
Şunu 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 yüzde yirmi dört yapayım kanka. Erzincan'ın plakasına özel. sekiz bin lirayı kırk iki bin yapıyoruz şu an.
yüz tane adam. yüz tane adam. Gözünü kapatacaksın. O yirmi dört adam içinden bir tanesi geçer.
Gözümü kapattım kardeşim, bastım. Sonucu sizin sesinizden dinleyeceğim. Geldi. <laughs> Sizin sesinizden diyordum, sitenin, sitenin sesiyle geldi kanka. Bak mesela kanka on numara değil mi? kırk, kırk iki kanka, sıfırdan kırk iki bin yaptım neredeyse. Peki buna ne diyorsun? yüzde otuz beş. Oğlum yirmi dört geldi, otuz, o- otuz sekiz her türlü gelir. Ve tersine basıp şaşırtıyorum şu anda. Geldi. <laughs> Oğlum kırk iki bini yüz yedi bin yaptım kanka, şaka gibi.
Beyler. <laughs> Bence çıkalım, yeter, bence bu kadar.
Oğlum bir Dragon Lore çekmeyelim mi ya? <laughs> Bak yine yüzde yirmi dört diyor. Ne diyorsun? Oğlum Dragon Lore hep hayalimdir ya. yüzde yirmi dört değil de üzerine ne kadar koyuyoruz? yirmi beş bin daha koyup kanka. Kasadaki bakiyeden yirmi beş bin daha koyup şansımızı yüzde otuz yapabiliyoruz. Ne diyorsun? Ama çok zor bir ihtimal ya. Yok yok.
Kanka ben kasayı oluşturdum.
Yok yok. Medusam kalsın. At kanka linkini Discord'dan. Le Zağlayan <laughs> Zağlayan kasa. Oo.
Kanka ben yayın lazım ya.
Discord'dan da yayın versene artık. Bir şey yok.
Zorlayalım kanka. Ekranı paylaş. Ekranlar. Hadi bakalım. üç üç yerden yayın yapıyoruz ama.
iki milyon dolarlık bilgisayar.
Ha, değil mi? Şu an bu açtığım kasanın zağlayan kasa. Hadi bakalım. Basıyorum kanka. üç üç
Helal tamam.
bu kasaya bak şimdi iki tane açıyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben iki tane açtığım zaman Butterfly geldi bu arada, izle. Dur oğlum, U S P'ye gitme. Z- zağlattı kanka.
Ağladın kanka. Ağladın.
Kanka ben bundan bir tane daha açarım, bu kasa beni çok zorlar. <laughs> Tamam. Burada ufak bir zağımızı geri aldık. Tam iki katı kar. Bunu satıp o zaman iki tane açıyoruz. Hayır.
Ha.
Kanka bu kasanın adını Xarion'u batırma kasası yapsana. <laughs> Nasıl olur? Üf. Bütün kasayı basayım mı? Bas basamıyorum kanka, param yetmiyor.
Dört tane.
Kanka dört tanesini basarım, bana buradan dört tane bundan verirse evine gelirim bak.
Abi abi yap kanka.
Kanka bir, bir tane daha açayım ben çıkayım bu kasadan, beni batıracak çünkü bu.
Bir tane bence az.
Ya kasa kasadaki A W P'yi satmak zorunda kalacağım. Al işte. Kardeşim sırf zararsın ya. Ya illa bana şu yüz yedi bin liralık A W P'mi bastırtacaksın ya.
Ya tamam, Dragon olarak versene.
Al. Dur bekle. Şunu şunu çekeyim. Ay ucundan geçti.
Neyse lan bıçakları ver.
Yani dandik bıçakları verdik de. Şimdi arkadaşlar. Dur lan ben şunları da yükseltirim ha. İki katı. yüzde kırk beş ihtimal. yüzde kırk sekiz ihtimalle ben aldım kanka bu bıçağı. Case Hardened. Uf, ucunda durdu. Güzel. Şu ikisini ne yapabilirim lan acaba? üç yüz seksen liralık.
Kanka bak kanka bir Şeyde
üç yüz seksen lira. Oğlum üç yüz seksen lira. on katı yaparsak ne veriyor bize? Prince Stream. Prince Stream. yüzde on sekiz şansla kanka. Aldım Prince Stream'i, iyi izle. Aldım. Ay yine geçti. Kanka elimde şimdi bir Medusa'm kaldı. Bir Case Hardened'ım kaldı. Bunları çekmeyi çok isterdim de. <clears throat> Bakayım yüz otuz buradan, altmış buradan. iki yüz bin liraya denk geliyor. Şu an zararda değilim. Şu an kârdayım. Ben bir altmış bin liralık daha kasa açayım geleyim. beş tane kanka bıçak kasası. Bastım. Yani genel olarak kötü bir kasa ama otuz bir bin lira. O zaman şöyle yapalım. Şu iki tanesini satayım. Aa, bir tane daha satmam lazımmış. Neyse dört tane açayım o zaman. otuz bin liraya açıyorum kanka. Bunları da upgrade yapıyorum. O dragonları almadan çıkmayacağım. <laughs> Dur. Şimdi upgrade kısmına girdik. Şu üç kasayı iki x yapsak bize ne çıkartır? Stiletto. Slaughter. Factory New. Bastım kanka. Geldi. Nice. O, o geldiyse kanka ben şu <clears throat> lan dur şunu çıkart. <clears throat> Case Hardened'da uf, A W P Fade, Case Hardened tabii ki karambit. Benim envantere bir karambit yakışır bence. <clears throat> Sağ Twix mi sol Twix mi?
Sol
Bastım kanka soldan. Fırat bugün seni ne zaman dinlesem zarara giriyorum kanka. <laughs> Al lan. Madem öyle dedin. Al. Sağdan on dokuz ihtimal. yirmi ihtimal olsa gelirdi biliyor musun? yirmi iki, yirmi üç falan. Acaba şu bıçağı satıp kasa açmaya devam mı etsem? Ben ikisini de satıp kasa açayım mı? Ne diyorsunuz?
Saçma.
Saçmalanmaz taranır kardeşim. Bıçağı sattım. Bir bıçak fiyatına beş bıçak alıyoruz şimdi.
Oo güzel.
Sen Java'ları dizdi.
Yok yok, Flip Knife geldi kanka en üstte. Kasanın direkt fiyatının aynısı. Hatta kârdayız şu an her türlü. O zaman şu dördünü satıyoruz kardeşim. Yeniden açıyoruz bir beşli. Aa yine param yetmedi lan. Dört tane kasayı açıyoruz kardeşim. Talon Marble Fade'i aldık. Yani şurası daha iyiydi. Şurası daha iyiydi. Yani kasayı biz kaça açtık? otuza açtık. yirmi iki bin dokuz yüz. Ben bunları kanka upgrade'de katlarım bu arada. İzle. iki x çektim. Bu, bu, bunu, bunu çektim direkt. Çektim kanka.
Bıçağın rengi ne kadar güzel.
Bunun çok güzel, bir de şeyin çok güzel ya. Ha, bunun şeyi. Gamma Doppler. Yemyeşil kanka, pırıl pırıl parlıyor. Oo, bu ne lan? yüzde yetmiş altı şans. Geç ama.
Gel.
Gel, gelmezse kanka. Ya oğlum sen ne şom ağızlı bir şeysin ya. Bak o gelmedi şimdi. O gelmedi şimdi izle. Aa bak buydu benim bahsettiğim. Al. yüzde yirmi, bak yüzde yirmi şansla nasıl getiriyorum izle.
Gel.
Gelmedi.
Gel.
Yine Medusa'mla bakışıyoruz. <laughs> Oğlum ben bunu dra ben bunu Dragon Lore yaparım ya.
Kanka
Ama dur ö- önce bir şey yapayım. Ba- Butterfly yapayım kanka. Gel gel geldi. Butterfly'ı yaptık kardeşim. Ondan sonra şu ikisini de basıp Dragon Lore'umu alıyorum kanka.
ya.
Kasada da beş bin dört yüz yirmi bir T L vardı. Onu da bastım. yüzde kırk ihtimalle geldi kanka. Bu sefer sağa geldi kanka, geldi.
Ne diyorsun?
Kanka geldi. Geldi. <laughs> Kardeşim, kardeşim Dragon Lore'umuz hayırlı uğurlu olsun. Tam tamına üç yüz doksan dört bin T L ve bakiyemiz sıfır. Kanka. Kanka bunu da Factory New ile bir bu, bunu bir Factory New'ini çekeriz sanki. Bu biraz kanka pis gibi ya. Dragon Lore çekeyim mi?
Dragonlar çekiliş yapıyor.
<laughs> Kanka o kadar büyük değiliz daha. Gelecek izlenmelere, yorumlara bağlı. Dragon Lore olmasa da şöyle bir üç beş bin liralık bir A W P çekilişi yaparım ilerleyen günlerde. Gelecek yorumlara ve desteklere bağlı. Yani kanka şimdi, ka- şimdi envanterimde şimdi üç yüz doksan dört bin iki yüz elli dokuz T L'lik bir Dragon Lore olacak. Ne diyorsunuz? <laughs> Tamam ya, bu kalsın şimdilik. Bunu da bir sonra bunu da bir sonraki videoda Factory New yapacağız.
Oynayacaksan pek oynayacaksın oğlum bu hayatta.
Kanka ben bu yok ben bugün seni dinleme huyumu bıraktım bir köşeye.
Oğlum ya bir ay çıkan.
Yok kardeşim kalsın.
Haftaya bir
Kanka şunun güzelliğine bakar mısın ya? Üf. Üf. <laughs> Biraz pis ama olsun. Evet, bu videonun da sonuna geldik ve çok güzel bir karla kapatıyoruz. Kasamızı nereden baksan iki katı yaptık kanka. Güzel. Ben bunu beğendim. Bakayım şurada ben gözüküyor muyum?
Ne öğrendik bugün?
Ne öğrendik kardeşim? Katlatıyor kanka ve XARION koduyla girenlere katlatıyor. <laughs>
C S G O cases nokta com'a göz atın. Referans kodunu kullan ve ücretsiz otuz Türk Lirası kazan.
Kardeşim geliyorsun buraya. Referans koduna XARION yazıyorsun. Kodu kullana bastığın zaman bir doların direkt hesabında koşulsuz şartsız bir dolarla katlıyorsun. Sonra upgrade'e giriyorsun. Tıklıyorsun baba bir dolarla katladığın iteme. iki x, bir buçuk x, beş x şansın neye yaver giderse. En sonunda arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterinizde şöyle bir güzellik görme ihtimaliniz yüksek. <laughs> Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ve arkadaşlar Kick'te çoğu akşam yayındayız. Kick hesabımda yine XARION T V aynı şekilde. Hepinizi bekliyorum. Eğlenceli C S G O maçları, kasa açılışları, C S'nin kendi içerisinde olan kasa açılışları. Hatta geçen bıçak çıkartmıştım, YouTube hesabımda mevcut. Bıçak kötü olsa da sonuçta bıçak bıçaktır. Bekliyorum hepinizi. Bol şanslar. İnşallah siz de katlarsınız kasalarınızı, güzel güzel envanter dizersiniz. Her şeyin en iyisini size nasip olsun arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Referans kodunu kullan ve ücretsiz otuz Türk Lirası kazan. C S G O cases nokta com.